Bir derviş evden ayrılışında hanımına işe gidiyorum diyerek ayrılır, ancak doğru tekkeye gider ibadet ederdi. Akşam eve döndüğünde hanımı, "Yiyecek bir şeyimiz yok biliyorsun, elin boş mu döndün?" dediğinde de, "Çalıştığım zat öyle cömert ki ondan para istemekten utanıyorum. Ay sonunda ücretimin tamamını toptan verecek," derdi. Ay sonu geldiğinde yine evden ayrılmış, tekkeye gitmiş, ibadete koyulmuştu. Akşam eve döneceğinde bir düşünce kendisini aldı. Ay sonuydu. Hanıma ne diyecekti? Mahzun mahzun eve doğru yürüyordu. Sonunda eve yaklaştı. Evden leziz yemek kokuları etrafa yayılıyordu. Şaşırmıştı, kapıyı hanımı güler yüzle açar, içeri girerler olanları kocasına şöyle anlatır. "Kimin yanında çalışıyorsan bey, gerçekten cömert biriymiş." Öğle sıralarıydı, nur yüzlü iki zat kapıyı çaldı. "Bunlar beyinin iş ücretleridir. Eğer bundan sonra da işine devam eder ve daha fazla çalışırsa ücreti daha da artacaktır" dediler ve taze kesilmiş koyun eti, çeşit çeşit yiyecek, hiç tatmadığım meyveler ve bir kesede altın verdiler. Allah razı olsun o kimseden. Açlıktan artık tahammülümüz kalmamıştı. Hanımından bu sözleri dinleyen derviş Allah'a şükredip ibadetine devam etti. Allah neye kadir değil ki?